İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Gece gündüzden merhaba. Kış güneşine yüzümüzü döndüğümüz bir gün daha, fakat içimizi tabii ki en çok sanatla ve şehrin ruhuyla ısıtacağız. Eğer İstanbul ruhuysa söz konusu olan, edebiyatımızın en önemli isimlerinden, en incelikli seslerinden biri. O ruha tüm nefesini var gücüyle üflemiş biri. Selim İleri'yi sonsuzluğa uğurladık bugün. Yüksek popüler demeden edebi metinler ve dönemler arası köprüler kuran İstanbul medeniyetine ve Bodrum'un bohem köklerine fener tutan, sinemadan tiyatroya, sanatın her branşında özgün imzasını atan büyük yazarımız İleri için ilk tören Atatürk Kültür Merkezi'nde düzenlendi. Törene ailesi, sevenleri ve dostları katıldı. Usta yazarın cenazesi Vaniköy Camii'nde kılınan öğle namazı sonrası aile kabristanına defnedildi.
Benim için üç Kemaller vardı yetişme yıllarımda. Yaşar Kemal, Orhan Kemal, Kemal Tahir.
Edebiyata adanmış elli yıl. Kitaplar, senaryolar, tiyatro oyunları. Ondan geriye her biri iz bırakan unutulmaz eserler kaldı. yetmiş beş yaşında hayata veda eden Türk Edebiyatı'nın usta kalemi Selim İleri son yolculuğuna uğurlandı. Usta yazar için ilk tören Atatürk Kültür Merkezi'nde düzenlendi. Duygusal anların yaşandığı törende ailesi, sevenleri ve edebiyatçı dostları onu yalnız bırakmadı.
Bambaşka, kendine özgü ve müthiş bir hayal gücü, müthiş bir bilgi, müthiş bir birikim. Bütün bunlara dayanan yazılarla bizi donattı, bizi bilgilendirdi, bizi mutlu etti.
Selim İleri'nin boşluğu kolay kolay doldurulamaz Türk edebiyatında, Türk kültüründe. Çünkü Selim İleri'nin hayatına baktığımızda devasa bir külliyat görürüz.
Törende ailesi adına ilk konuşmayı yeğeni Ferhat Utku yaptı.
Burada olup acımızı paylaştığınız için Selim İleri'nin ailesi olarak sizlere teşekkür ediyoruz. Mutsuz çocukluk, kırık aşk hikayeleri, yarım kalmış yaşamlar, bize yabancı olmayan bu yaşanmışlıklar Selim İleri'nin edebiyatıdır.
Yakın dostu yazar Ayşe Sarısayın yaptığı konuşmada usta yazarın edebiyat tutkusunu anlattı.
Yazarak yaşayan bir edebiyat tutkunu, romanları okumakla yetinmeyip romanlarda yaşayan, gerçek hayattan devşirdiği karakterleri romanlarında yaşatan bir romanlar kara sevdalısı. Yeni biçimler arayan, kalıpları zorlayarak türlerin sınırlarını alt üst eden bir roman kahramanı belki. Artık yok hayatımızda.
Selim İleri'nin cenazesi Atatürk Kültür Merkezi'nde düzenlenen tören sonrasında Vaniköy Camii'ne getirildi. Sevenleri ve dostları da oradaydı. Yakın dostu Türkan Şoray yaşadığı büyük üzüntüyü paylaştı.
Böyle yakın bir dostunu kaybetmek gerçekten e, yani e, tarif edilemez duygular e, yaşıyorum şu an. Şu an resmini göz gözeyim. E, bana gene güzel şeyler söylüyor orada resimde. Yaşarken hayatta e, güzel şeyler bıraktı, değerler bıraktı. Çok güzel kitaplar bıraktı, çok üretkendi. O kitaplarıyla e, hep yaşayacak. Sevgisiyle de e, benim kalbimde sonsuza kadar o benim Selim İleri en yakın dostum olarak kalacak.
İşte Türkan Şoray'ı dinledik. Selim İleri tam bir sinema aşığıydı. Büyülü Fener'in yıldızlarının mitlerini de güçlü kalemiyle katmerledi. Çolpan İlhan'dan Türkan Şoray'a, Sadri Alışık'a birçok yıldızın ışığına kendi huzmelerini üfledi. Hep Fransız sineması, Truffaut ve Jean Moreau tutkunu oldu ve yazdığı senaryolarla da sinemamızın çıtasını onların ligine yükseltti. İşte onlardan biri. Öyle bir senaryo ki o, Türk sinemasının unutulmazları arasında. İstemediği biriyle nişanlanan genç bir adamın yaşadığı kasabaya bir edebiyat öğretmeni gelir ve Ege'nin tuzuna karışan o imkansız aşk hikayesi de böylece başlar. Diğer bir deyişle kırık bir aşk hikayesi.
Yıl bin dokuz yüz seksen bir. Başrolde Hümeyra ve Kadir İnanır. Yönetmen koltuğunda Ömer Kavur.
Kimi aradınız?
Ben buraya atanan yeni edebiyat öğretmeniyim.
Selim İleri'nin büyülü kaleminden dökülen kırık bir aşk hikayesi unutulmaz bir sinema filmine dönüştü.
Saadetler dilerim Fuat Bey.
Bizi tebrik ediyorlar Fuat. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Ömür boyu mutluluklar.
İleri'nin senaryosunu Kavur'la birlikte yazdığı Kırık Bir Aşk Hikayesi, kadının birey olma çabasını, kasaba baskısını, aşkı ve dünyayı anlamamıza yardım etti.
Dans etmeyi sevmiyor musunuz?
Siz seviyor musunuz?
Hayır.
Babasından kalan zeytin atölyesinin işleri kötüye gidince zengin bir ailenin kızıyla nişanlanmak zorunda kalan Fuat'la tam da o günlerde kasabaya tayin olan edebiyat öğretmeni Aysel'in imkansız aşkı izleyicilere hayatta severek ayrılmak da var dedirtti.
Mücadele. Neye karşı? Hayatı inkar ederek hiçbir şeyi düzeltemeyiz.
Cahit Berkay'ın akıllardan çıkmayan müzikleri, Güler Ökten, Orhan Çağman ve Neriman Köksal'ın ödüllü performansları ve Selim İleri'nin melankolik satırlarından dökülen hikayesiyle Kırık Bir Aşk Hikayesi, Türk sinemasının unutulmazları arasındaki yerini korumaya devam ediyor.
Selim İleri'nin hatırasını hüzünle selamlayarak tiyatro perdelerini aralayalım. Sadece üç yaşında baleyle sanat dünyasının kapısını araladı. Daha beş yaşında sinema dünyasına adım attı. Çocuk yıldız oldu. Sonra tiyatro geldi. Daha sonra da seslendirme sanatçılığı. Ve bir an bile emekliye ayrılmayı düşünmeden hep çalıştı. İşte Parla Şenol ve Sardunyaları.
Kırkın üzerinde sinema filminde rol aldı.
Saraçhane, Aksaray, Topkapı bir.
Ülkenin ilk çocuk yıldızlarındandı.
Ama şu Nazan Hanım'la dolaşmasına çok kızıyorum. Ne anlıyor sanki?
Kahkahasıyla mutluluk verdi, ses verdiği karakterlerle unutulmaz oldu.
Onun için de gerçekten çok güzel.
Seslendirme sanatçılığına ara vermeden devam eden Parla Şenol, şimdilerde Canan Sanan'ın yazıp yönettiği, Alişan Özkan'la aynı sahneyi paylaştığı Oyun isimli yeni bir oyunla tiyatro sahnesinde.
Her aklına eseni yapabileceğini sanıyorsun değil mi? Polisiye notalar var, gizemler var. Ee, orta yaşın ilerisinde, yaşlı demiyoruz ayıp olmasın, bir kadın, polisiye roman yazarı. Ee, gittiği yerde bir erkekle karşılaşıyor ve bu erkeği daha önceden tanıdığını e, hemen anlıyoruz. Onunla birlikte bir yürüyüşleri var. Kaç kere çağrı gönderdim.
Parla Şenol bir yandan da tek kişilik bir gösteri hazırlığında.
Bekliyoruz. Bekliyoruz. Hayatımdan yola çıkacağım. Ee, hayatımdan yola çıkarken de e, komikliklere neden olan bazı unsurlardan, noktalardan bahsedeceğim. Bunların en başında mesela boyumun kısalığı geliyor. Hayatımda boyumun kısalığının nelere mal olduğu gibi. Bana Sardunyalar yeter.
Sanatçı, sözü ve müziği kendisine ait olan Sardunyalar şarkısının gördüğü ilgiden hem memnun hem de bu ilgiyi şaşırtıcı buluyor.
Nasıl da can katar ömrüme. Hoşça kal eski günlere. Şimdi düşünsenize, altmış sekiz yaşında bir kadın, şu an hayatta olan pek çok kuşağın bu kadının daha önce ne yaptığını bilmediği bir kadın. En son e, bin dokuz yüz seksen yılında mı ne çıkarmıştım ben bir şarkı. Yani e, kırk dört sene evvel şarkı söylemiş bir kadın. Birdenbire ortaya bir şarkı çıkıyor. Nasıl beklersiniz bu kadar tutacağını? Ama e, büyük bir ihtimalle bazı dizilerden beni tanıyan genç kuşak hayranlar benim duygularımı kelimelerle değil de sadece ay ay diyerek söylediğim bölümlere çok takıldılar. Ay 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 ay.
Sardunyalar'da müzik dedik, müzikle devam edelim. Ceren Necipoğlu İstanbul Uluslararası Arp Festivali ikinci kez sanatseverlerle buluşmaya hazırlanıyor. Geçirdiği uçak kazası sonucu iki bin dokuz yılında hayata veda eden sanatçının anısına düzenlenen festival, yarışmalar ve konserler başta olmak üzere pek çok etkinliğe sahne olacak.
İkinci Ceren Necipoğlu Arp Festivali on dört on dokuz Ocak tarihlerinde İstanbul Atatürk Kültür Merkezi'nde sanatseverlerle buluşacak. Geçirdiği uçak kazası sonucu aramızdan ayrılan ünlü arp sanatçısının anısına düzenlenen festivalin misyonu paylaşarak öğrenme olarak benimseniyor. Festival, iki farklı yaş kategorisinde arp ve oda müziği yarışmaları, konserler, ustalık sınıfları, söyleşiler ve çalıştaylardan oluşuyor.
Ceren'in o hayat doluluğuna yaraşır bir şey olsun istedik. Gençleri bu uluslararası kıymetli sanatçılarla bir araya getirmek ve onlarla sanatsal gelişimlerini desteklemelerine olanak tanımak istedik.
Yarışmaların sonucunda ise başarılı olan genç isimler ödüllendirilecek. Jüri ise uluslararası alanda başarılı isimlerden oluşuyor.
on dokuz Ocak akşamı yarışmaları kazanan gençlerimizin ödüllerini takdim edeceğiz. İki konser dışında tüm konserler halka açık, katılım ücretsiz.
Ve gece gündüze veda vakti, sanat dolu bir hafta sonu diliyoruz size. Yeni haftada görüşmek üzere.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.